Şu an aldığınız kararların gerçekten size mi ait olduğunu sanıyorsunuz? Yoksa birileri zihninize görünmez ipler mi bağladı? Tarih boyunca liderler, dolandırıcılar ve hatta narsist partnerler insanları kontrol etmek için karanlık psikolojik yöntemler kullandılar. Bunlar o kadar sinsi tekniklerdir ki kurban tuzağa düştüğünü asla fark etmez. Bugün zihnin arka kapılarını zorlayacağız. İşte insanları kontrol etmenin yedi gizli yolu. Ve unutmayın, bu bilgileri başkalarına zarar vermek için değil, kendinizi korumak için anlatıyorum. Birinci teknik, Gaslighting. Yani zihin bulandırma. Bu, bir insanın gerçeklik algısını yavaş yavaş yok etme sanatıdır. Manipülatör o kadar emin konuşur ki siz kendi hafızanızdan şüphe etmeye başlarsınız. Ben öyle bir şey demedim, sen uyduruyorsun. Çok hassassın, abartıyorsun gibi cümleler onların silahıdır. Amaçları basittir, sizi kendi zihninize düşman etmek. Kendine güvenini kaybeden kurban, tek gerçeklik kaynağı olarak manipülatöre bağlanır. İkinci teknik, Love Bombing. Yani sevgi bombardımanı. Bir ilişkiye başladınız ve karşınızdaki kişi size tapıyor gibi davranıyor. Sürekli hediyeler, iltifatlar, sen benim ruh eşimsin mesajları. Harika hissettiriyor değil mi? Dikkatli olun. Bu bir kontrol tuzağıdır. Manipülatör sizi bu yoğun ilgiye bağımlı hale getirir. Sonra aniden ilgiyi keser. Siz o eski ilgiyi geri kazanmak için her şeyi yapmaya, her dediğine boyun eğmeye hazır hale gelirsiniz. Üçüncü teknik, sessizlik muamelesi. İletişimi kesmek en acı verici psikolojik işkencelerden biridir. Bir tartışma sonrası karşınızdaki kişi sizinle konuşmayı, göz teması kurmayı tamamen keserse bu bir cezalandırma yöntemidir. Beynimiz, sosyal dışlanmayı fiziksel acıyla aynı bölgede işler. Manipülatör bunu bilir. Sizi yok sayarak terbiye etmeye çalışır. Sonunda dayanamaz, suçsuz olsanız bile sırf bu işkence bitsin diye özür dilersiniz. Dördüncü ve en tehlikeli teknik, değişken pekiştirme. Kumar makinelerinin mantığı budur. Eğer bir makine her bastığınızda ödül verseydi, sıkılırdınız. Hiç vermeseydi, oynamayı bırakırdınız. Ama bazen verirse, bağımlı olursunuz. İnsan ilişkilerinde de böyledir. Manipülatör size bazen çok iyi, bazen çok kötü davranır. Ne zaman iyi davranacağını asla kestiremezsiniz. Bu belirsizlik, beyninizde dopamin patlamaları yaratır ve sizi o kişiye kopamaz bir bağla bağlar. Beşinci teknik, üçgenleme. Manipülatör, sizinle olan iletişimine üçüncü bir kişiyi dahil eder. Bak, Ahmet de benim gibi düşünüyor. Eski sevgilim böyle yapmazdı gibi kıyaslamalar yapar. Amaç, rekabet ve kıskançlık yaratarak özgüveninizi yıkmaktır. Sizi, onun onayı için başkalarıyla yarışan bir at haline getirmeye çalışır.
Altıncı teknik, korku ve rahatlama döngüsü. Bu yöntem sorgu odalarında sıkça kullanılır. Önce sizi büyük bir tehlikeyle korkuturlar, panik yaratırlar. Sonra aniden nazik davranıp bir çıkış yolu sunarlar. Beyniniz korkudan sonra gelen bu ani rahatlamayla mantıklı düşünme yetisini kaybeder. Size kurtarıcı gibi görünen o kişiye minnet duyarsınız ve istediği her şeyi kabul edersiniz. Yedinci teknik, yansıtma. Kişi, kendi hatalarını, güvensizliklerini veya kötü niyetlerini size mal eder. Kendisi yalan söylüyordur ama sizi yalancılıkla suçlar. Kendisi sadakatsizdir ama sizi kıskançlıkla suçlar. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Siz kendinizi savunmaya çalışırken asıl konudan uzaklaşırsınız ve o, spot ışıklarını kendi üzerinden çekmeyi başarır. Bu teknikleri öğrenmek, onlara karşı bağışıklık kazanmanın ilk adımıdır. Eğer hayatınızda bu işaretleri görüyorsanız, ipleri kesme vakti gelmiştir. Zihninizin kontrolü sadece size ait olmalı. İnsan psikolojisinin daha derin ve karanlık sırlarını öğrenmek için Zihin Labirenti'ne abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.